Bize yıllarca yalan söylediler. Önce plazma çok yakıyor dediler, sonra floresanı L E D diye yutturdular. Şimdi de cam gibi parlayan ekranları kalite diye önümüze koyuyorlar. Ekran teknolojilerinin kirli geçmişine ve pazarlama oyunlarına yakından bakıyoruz. Plazma ve L C D. Plazma kusursuz değildi, isinirdi ve yanma riski vardı ama görüntü kalitesi ve siyah derinliğinde rakipsizdi. Buna rağmen L C D kazandı. Neden? Çünkü üretimi daha ucuzdu. Kaliteyi ucuzluğa kurban ettik. Sonra en büyük pazarlama hillesi geldi. L E D T V. Kulağa yepyeni bir teknoloji gibi geliyordu, değil mi? Aslında o sadece arkadan ışıklandırması değiştirilmiş bir L C D idi. Floresanı söküp L E D taktılar ve yeni teknoloji diye sattılar. Sonuç, ışık sızmaları ve grileşen siyahlar. Mağazada ekran cam gibi parlıyor, renkler patlıyor, vay be diyorsunuz. Eve gidip pencereyi açtığınızda ise o ekran bir aynaya dönüşüyor. Üreticiler kontrastı yüksek göstermek için ucuz glossy kaplamaları bastılar. Göz sağlığımız mağaza vitrinindeki o canlı görüntüye feda edildi. I P S panellerle en azından görüş açısı sorununu ve T N panellerin soluk renklerini aştık. Ama o gerçek siyahları geri kazanmamız için O L E D'in ucuzlamasını beklememiz gerekecekti. Kutunun üzerinde kocaman bir milisaniye yazıyor, değil mi? Yalan değil ama eksik. O hıza ulaşmak için monitörün voltaj ayarlarını o kadar zorluyorlar ki pikseller şaşırıyor. Sonuç, görüntünün arkasında bırakılan iğrenç beyaz gölgeler. Gerçek dünyada o süper hızlı monitörünüz aslında beş milisaniyeden daha yavaş. Geldik en güncel yalana, H D R. Kutuda H D R Ready veya H D R dört yüz yazıyor. Aldanmayın. Gerçek H D R için gereken parlaklığın çeyreğine bile sahip olmayan bu ekranlarda H D R'ı açtığınızda görüntü canlanmaz. Aksine çamur gibi soluklaşır. Siyahlar griye döner, renkler ölür.
Televizyon alırken bin iki yüz hertz gibi uçuk rakamlar duydunuz mu? Paneliniz aslında sadece elli hertz. Geri kalanı işlemcinin araya uydurma kareler eklemesinden ibaret. Sonuç, Hollywood filmlerini ucuz bir gündüz kuşağı dizisi gibi yapay ve tuhaf izliyorsunuz. Listeye göz dostu etiketini ekleyelim. Monitörünüzdeki mavi ışık filtresini açtığınızda ekran sapsarı kesiliyor, değil mi? Tebrikler, az önce monitörün renk ayarını bozdunuz. Üreticilerin teknoloji diye pazarladığı bu özellik, Windows'un gece ışığı ayarından farksız. Gerçek donanımsal filtre, rengi sarartmadan gözü korur. Kutunun üzerinde yüz milyona bir kontrast yazıyor. Vay canına! Ama bu dinamik kontrast dedikleri bir hile. Simsiyah bir sahnede arka ışığı tamamen kapatıp ölçüm yapıyorlar. Gerçekte o panelin kontrastı taş çatlasa bine birdir. O milyonlu rakamlar matematik oyunundan ibaret. İnternette gördüğünüz o çerçevesiz monitör tasarımına aşık oldunuz, değil mi? Ürünü kutudan çıkardığınızda gerçekle yüzleştiniz. Cam kenara kadar gidiyor ama görüntü gitmiyor. Panelin içindeki o siyah ölü boşluk reklam görsellerinde Photoshop'la itina ile siliniyor. Renkler çok canlı diye satılan o wide gamut monitörler aslında size doğruyu göstermiyor. İnsanların yüzü turuncu, kırmızı bir tişört neon lamba gibi parlıyor. Profesyonel designer değilseniz o canlı renkler sadece gözünüzü bozan abartılı birer simülasyon. Bir dahaki sefere etiketleri gördüğünüzde hatırlayın. Hepsi makyajlanmış L C D'ler. Gerçek teknoloji için ışığın nereden geldiğine bakın. Abartmadan kalın.